Efendim hoş geldiniz. Yine bir Europa Universalis 4 videosunda sizlerin karşısında olmanın onurunu, gururunu yaşamaktayım. Ve evet, Memlük'le alakalı bir mücadelenin anatomisi, oyun stratejisini konuşmak üzerine içerik gerçekleştireceğiz. Memlük hepimizin de bildiği üzere oyunun geçtiği dönemdeki en önemli ülkelerden biri olmasına rağmen saygıdeğer paradoksumuz getirdiği işte görev ağaçları gibi önemli mekaniklere yer verirken Memlük devletini çok arka planda bırakıyor. Elbet bir gün bu devlet de hakkını alacak, bir görev ağacına sahip olacak diyerek biz de aslında biraz bu devlete haksızlık etmiş durumdayız. Bir görev ağacı gelecek, ha geldi ha gelecek derken hiçbir mücadelesini kanalımızda gerçekleştirmedik. Ama bunun bir sebebi de tabii sadece görev ağacı değil yani. İşte bölgedeki devletlerle oyunlar oynamamız ki Memlük'ün güçlü, potansiyelli bir devlet olması. Başlangıçta yapacağı bir iki hamleyle zaten Osmanlı'yı tıkayıp çok rahat domine etmesi bu bölgeyi Memlük'ün önemli özellikleri. Ve Memlük'le ilgili oyun stratejisiyle alakalı bu videoda işte bir de anlatım yapacağız. Yani böyle videolar, böyle seriler, böyle mücadeleler gerçekleştirmeye başladık ki biliyorsunuz oyundaki bütün ülkelerle oynama şansımız yok ama bir videoluk böyle içerikler sayesinde bir sürü ülkeyi anlatma şansımız var. Oyun stratejilerini konuşma şansımız var ve bu da onlardan biri. Şimdi Memlük'le yıllardan beri gelen bir oyun stratejisi vardır. İşte any CB, no CB. Ve benim de tek desteklediğim belki de yani tabii bazı istisnalar haricinde spesifik bir örnek olarak söylüyorum. Memlük Devleti desteklediğim bir hamledir. Yani no CB direkt Bizans'a savaş açma mevzusu. Ki oyunun hemen başında da bu strateji yapılabilir ama ben aslında yenilenen sürümler, gelişmeler sonucunda bu No CB'yi biraz daha bekletme kararı almıştım. Bu Osmanlı Devleti'ne karşı ki çok faydalı oluyor. Çünkü siz bu sefer Bizans'a girdiğinizde Devleti Aliye hemen Anadolu'yu toplamaya çalışabiliyor. Bu yüzden bu iki operasyonu birbiriyle bağlantılı götürmeniz gerekiyor ki hem Anadolu'yu kaybetmeyin hem de Bizans'ı kontrol altına alın. O yüzden biraz beklemekte fayda var. Aslına bakarsanız görev ağacı her ne kadar berbat olsa da Memlük'e çeşitli avantajlar sağlayabiliyor. Özellikle Anizah ve Şamar'ın fethiyle birlikte siz bir anda Dulkadir'de devasa bir hak iddiasına sahip olabiliyorsunuz. Karaman'da devasa bir hak iddiasına sahip olabiliyorsunuz. Ancak o zamana kadar işte bu devletlerin fethi süreci biraz işimizi zorluyor. Çünkü Osmanlı çok hızlı bir şekilde genişleme derdine girişiyor biliyorsunuz oyunun başında. O yüzden Osmanlı hak iddialarını yapacakken bir beklemek lazım. Önce nerede yapacak ve nereye çullanma ihtimali var. Mesela bu oyunda ben Bizans'ta bir hak iddiası gördüm Osmanlı'nın yaptığı ve hemen arkasına ben Bizans'a savaş açtım. No CB. Aslında planım Karaman'da bir hak iddiası yapıyordum. Karaman'daki hak iddiasını bitirip Karaman ve Candar'ı ikisini birlikte, çünkü bunlar müttefikti ve müttefik başlıyorlar gördüğüm kadarıyla hep. Savaş açıp Karaman'a Candar'ı fethedip oradan tabi savaş sırasında bir hak iddiası oluşturup Konstantiniye üzerinden istikrar kaybetmeden no CB'siz bu işi halletmeyi düşündüm. Ama Osmanlı hemen Bizans'ta hak iddiası yapınca orayı kaybetmemek adına no CB hemen dalma hamlemi yaptım. Tabi o sırada Karaman'daki hak iddiam da bitmek üzereydi. Tahmin ediyordum Anadolu'ya bir saldırı yapacağını. Buradaki operasyonları başlattıktan sonra hemen Karaman'a da savaş açtım. Ve işin güzel yanı Osmanlı Candar'a savaş açtı. Karaman'ı açamazdı da Candar'ı açacaktı. Candar'ı açtıktan sonra ben zaten şehirlerde oturduğum için savaşı uzun süre beklettim. Uzun süre bekletmenin ardından, ki bunlar çok kısa zaman önce oldu. Bizans'ın şehirlerini işgal ettim. Sırbistan'ı işte mağlup ettik, ağır yenilgiye uğrattık derken onunla da anlaştık. Bizans'tan toprak alırken de Konstantiniye'yi fethediyorum. Atina'yı işgal etmemiz gerekiyor. Kendisine teslim etmezsek yani diplomatik yoldan vassal alacağım zaten. Konstantiniye'yi vassallayacağım ya. Bir de Atina'yı fethediyorum ki Atina serbest kalmasın. Ve Atina'yı da Bizans'a yediriyorum. Bizans'ın tabii şu anda bir isyankarlığı var ama hem ilişki kasacağız hem de ileride buraları fethedince development falan basarak bir şekilde onu ikna ederiz veya Reconquest'lerini de tamamlayacağız. Ama öncelikle Reconquest'tense Osmanlı'yı çok daha kolay halletmenin yolu Anadolu'yu fethetmek başlangıçta. Çünkü Osmanlı batıya bir sefere çıkıyor oyunun hemen başında. Bu da Arnavutluk oldu. Arnavutluk Savaşı'nda yanında Venedik olduğu için bu ikiliyle mücadele ederken Balkanlar'da oluyor orduları ve donanmayla kapatma şansı veriyor size işte bu Bizans seferi. Ben hem donanmayı koydum. İki tane gemi basmanızı tavsiye ederim oyunun hemen başında. Çünkü yoğun bir şekilde kıyı şehirlerle mücadele edeceksiniz. Bu büyük gemiler hem sizin donanmanızı daha güçlü gösteriyor hem de daha iyi bombalama şansınız oluyor ki başlangıçta görüyorsun yani savaşacağım her yerde limanlar, kıyı şehirler var sur olan. Bir tane Ankara var mesela, Ankara'yı bu savaşta alırsın atıyorum. Skor yeterse. Bakacağız birazdan ona da. Bu şekilde bir strateji. İşte Osmanlı batıya sefere çıktığı anda siz de zaten Anadolu'yu kontrol altına aldınız. Toprakları Dulkadir'e, ya burada açık falan kullanmadım. Direkt Dulkadir'i vassal alıp ondan sonra Dulkadir'e yedirdim toprakları. Yani Dulkadir'e önce toprak vereyim. Ondan sonra burada otonomiden dolayı zaten base tax'ten çok büyük bir problem yaşatmayacak deyip vassal alıp falan öyle işlerle uğraşmadık. Direkt kendisine yedirdim toprakları. Hiç önemli değil. Agresiflikten korkmanıza gerek yok zaten bu bölgede. Sünni devletler zaten kontrolümüz altında. Aşağıdaki Arap devletlerde daha çok zaten bizle ilişkiyi iyi kuran devletler. Zaten benim hali hazırda bir de bu estate'lerden aldığım bonus var. 25 ilişki veren. Şey. Nereye gitti la o? Religious culture değil.
Bu işte burada duruyor. Okumadan geçtik. Şu 25 ilişki veriyor ekstradan bonus. O yüzden bir problem yaşamıyorsunuz yani. Hepsi zaten şu anda bana tapmakta. Başka ne diyeceğiz? Ha, oyunun başında bir de tabii dikkat etmeniz gereken unsur Dulkadir'in vassallanması. Development'ı çok fazla olan bir devlet ve oyunun hemen başında size zaten dost olmak istiyor. İlk dostluğumu burayla kuruyorum. İkincisini burayla kuruyorum. İşte burayı zaten görevle bağladık. Diplomatik ilişki boşluğu. Geldik Dulkadir'i de vassal aldık diplomatik yoldan. Mis gibi. Anadolu'yu ona yedirdik. Hatta burayı da ona yedireceğiz. Akkoyunlu'yla burada basit bir anlaşma yapıp çıkarız. Çünkü savaş lideri değil. Gerek yok. Asıl derdim ise hızlı bir şekilde Anadolu'yu fethetmek. Ki Anadolu'nun fethi işte bu şekilde çok kolay gerçekleşiyor. Yani 1400 yılı itibariyle tabii bu savaşın da bir süreci olacak en az 5 yıl kadar. 5 yılın sonunda Devleti Aliye artık bize rakip olmaktan tamamen çıkacak. Bak şu hamlenin ardından Anadolu artık tamamen kontrolümün altına girdi diyebilirim. Tabii Kocaeli'yi almayıp hani Balkanlarda işgal yapamayacaksın ya. Kocaeli'yi sonuçta surlara vurarak alma şansın var ya. Yine içerideki toprakları fethetme yoluna gidebilirsin. Özellikle ticari olarak önemli. Mesela Suğla çok da güzel görünüyor ama orayı sanırım bizden önce kuşatacak. Ya da kuşatamazlar ya, askerleri yok. Denk getirirlerse belki dedim ama işte şuraları istersin atıyorum. Veya dersen ki bu ya biraz da Balkan'dan mı alsak diye, o da olur. Ama ben Anadolu'dan toprak almayı daha mantıklı görebiliyorum. Çünkü Anadolu Osmanlı için önemli bir gelir kaynağı aynı zamanda. Gerçi Balkanlar da öyle de. Yani duruma göre tercih edersin ya. Onda sıkıntı yok. Bunları iptal edersin atıyorum. Ama Ankara'yı muhakkak almak iyidir. Çünkü boşu boş burayı vurup almak gerekecek. Başka türlü kuşatma uzun sürüyor. O biraz zor. Yok çünkü 7. <laughs> seviyede değiliz. O yüzden Ankara'yı burada kesin almak lazım. Yukarıda ise şimdi Bizans'ın Reconquest sebebi olduğu için bunu burada kullanamadık. Biz Conquest'e girdik bilerek. Kocaeli savaş nedeni yaptık. Hatta Kocaeli savaş nedeni yapmışken almak lazım bence. <laughs> Boşu boşuna şimdi şey yapmayalım. Orada belki Bolu'yu seçerdik. Skoru fazla diye seçtim. Bolu'yu seçsek daha iyi olur. Kocaeli'yi bu savaşta almazsın. Buradan bir yerden Bulgaristan almaya çalışabilirsin. Buraları yemek çok mantıklı değil. Ya günün sonunda gene olay şeye geliyor işte bak. Anadolu'dan toprak almak gerekiyor. Buradan bir tane Bulgaristan bıraksak nefis bir anlaşma olur gerçekten. Osmanlı tek savaşta bitme noktasına gelir. Bu Ceneviz'in falan agresifliği problem değil. Gerekirse diplomat atarsın. Yani bunun hikayesi böyle işte. Bu arada ben tabii bunu 100 yıl kadar oynayacağım. Ondan sonra 100 yılın sonunda bir içerik daha ortaya çıkmış olacak. Ama bunu özellikle hani bir Memlük oyun başlangıç stratejisi, Memlük'le nasıl başladım stratejisini sizlerle konuşmak için gerçekleştirdim. Bu şekilde oyundaki en büyük tehdidiniz, oyunun başındaki en büyük tehdidinizi kolayca elimine edebiliyorsunuz diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydası dokunmuştur.
Dediğim gibi bu bir önemli bir Memlük stratejisi. Yani bu şekilde çok rahat Osmanlı'yı elimine ediyorsunuz ve iş bitiyor. Bu iş bittikten sonra gideceğiz mesela, şimdi bunu yeneceğiz. Burayı zaten vassal kuşatıyor. Onu yedireceğim dedim. Agresifliğin de bir önemi yok. Sadece batılı arkadaşlara biraz teessüf ediyorum. Onların koalisyon tehditlerine kızıyorum ama onu da çözmenin yolları zaten var. Ordusu burada mı acaba Osmanlı'nın orduları? Bizanslı, Venedik'le uğraşıyor olabilir. Sorun değil. Önemli olan bizim Anadolu'yu kontrol etmemiz ki Osmanlı bu şekilde ordularını getirdiği anda kendisine saldırı da yapabilirsiniz. Az sayıdaki ordularıyla Konstantiniye'yi kuşatmaya çalışıyorken ara ara gelip saldırırsınız tüm ordunuzla. Yenip gönderirsiniz, yenip gönderirsiniz. Ciddi bir insan gücü kaybı yaşar. Bu paralı asker zaten sorun değil. Bu yenilgilerin ardından da zaten insan gücü de kalmayacağı için bir süre sonra başkentine de oturursanız çok ciddi bir savaş skorunda anlaşmayı yapma şansınız olacak.